Esaret dizisinde büyük yüzleşme yaklaşıyor. Hira ve Orhun için zaman daralıyor. Merhaba Efsane Haber'in değerli takipçileri. Esaret dizisinin yeni bölümü yine nefesleri kesecek olaylarla dolu. Ancak biz hayranlar olarak, gerçeklerin artık ortaya çıkmasını ve Hira ile Orhun'un hak ettikleri mutluluğa ulaşmalarını sabırsızlıkla bekliyoruz. Yıllardır Afife'nin yalanları ve Hira'nın suskunluklarıyla ilerleyen hikayede, her şeyin uzatılması izleyicileri iyice yormaya başladı. Yeni bölümde neler olacak? Bu bölümde Doktor Ceyhun'un, Hira'nın karnındaki bebeği aldırma emrini veren kişinin Orhun olmadığını öğrenmesi, büyük bir dönüm noktası olacak. Afife ve Sultan, yalanlarının ortaya çıkmasıyla köşeye sıkışacaklar. Peki, Doktor Ceyhun bu gerçeği önce kime açıklayacak? Bir yanda, Ceyhun'un Hira ile konuşup kürtaj emrinin Orhun'dan değil Afife'den geldiğini açıklaması, Hira'nın tüm düşüncelerini altüst edecek. Altı yıldır kızını Orhun'dan saklayan Hira, pişmanlık ve suçluluk duygusuyla yüzleşirken, Orhun'a bu gerçeği nasıl söyleyeceğini düşünecek. Öte yandan, Afife ve Zerrin'in kırlı oyunlarının hala devam etmesi izleyicileri çileden çıkarmaya devam ediyor. Zerrin'in Hira'ya verdiği zehirli ilacın izine rastlanmaması gibi senaryo hataları, bu kötülüklerin daha ne kadar süreceği sorusunu akıllara getiriyor. Gerçekler ortaya çıkacak mı? Doktorun, altı yıl önce Hira'nın bebeği Sahra'yı yaşatmaya karar vermesi ve yıllar sonra yeniden Hira'nın karşısına çıkması tesadüf olamaz. Hira'nın, kürtaj emrini verenin Orhun olmadığını öğrenmesi, Orhun'a karşı duyduğu nefretin yerini derin bir pişmanlığa bırakacak. Ancak Hira'nın Sahra'nın Orhun'un kızı olduğunu nasıl söyleyeceği büyük bir merak konusu. Son sözümüz, artık Afife'nin ve Zerrin'in kötülüklerinin son bulması ve Hira ile Orhun'un aşklarının küllerinden yeniden doğması gerekiyor. Eğer siz de Esaret dizisinin daha iyi bir yolda ilerlemesini istiyorsanız, yazımızı paylaşmayı ve düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.